Yılbaşı kurabiye.
Bugün kurabiye yapıyoruz.
Yılbaşı kurabiye.
Mükemmel bir tarif.
Kim buldu?
Benim tarifim tabii ki. Ben yazdım onu. <laughs>
Ben bunu öyle takıyorum.
Tak bakalım.
Çoraplarımızı gösterin. <laughs> Biz yiyeceğiz zaten yani, burası hiç hijyen olarak şey yapmamıza gerek yok. <laughs> Çırağım hiçbir şey hazırlamamış.
Her şeyi ben yaptım bu arada.
Evet.
Bir de pudra şekerimiz var.
Şimdi. Tamam dur. Önce şeyleri söyleyeyim. 150 gram tereyağı.
Gram tereyağı.
Biz bunu kendimiz yaptık tereyağını.
Yarım su bardağı. Evet.
<laughs> Köy.
Elde salladım kavanozla.
Evet, öyle yaptık. Pudra şekerini de normal şekerden çektirerek yaptık. Bu da yarım su bardağı. Değil mi?
Evet, doğrudur.
Bunu da yarım su bardağı. İkisini bir mi yapacağız? <laughs> Doğru.
Evet. Koyalım onu da.
Tamam.
Sonra çırpacaksın.
Sonra bunu çırpacağım.
Al yanına.
Bunun nasıl olacak bir fikrim yok ama bakalım. Bence hatta ben tereyağı biraz da elime eriydi.
Çırp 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 güzelce.
Dur be. Çırak. Oo tamam, tam kıvamda tereyağı usta.
Ben sana söyledim.
Evet. Ne kadar çırpacağız? Kadınınki nasıl oluyor?
İyice, iyice karıştırsan onu.
<laughs> Tamam.
Sonra pekmez ve yumurta sarısı koyacağız.
Ondan sonrasında elle mi devam edeceğim?
Hayır. Devam. Çırpacağız.
Bak ama bir yerde elle devam ediyor.
Hayır ya. Çırpmaya devam edeceğiz şu anda. Sen devam et.
Bence hayır.
Tarifi ben yazdım diyorum sana.
Tamam.
Devam devam.
Evet. Bir sorunumuz var. <laughs>
Bir şey olmaz. Pekmezi koyunca çekerim.
Hayır hayır, bak şimdi bunun yöntemini göstereceğim bu arada. Normalde böyle çırpıyoruz ya. Bakın şimdi. Bir dakika. Hepinizde şurada bir yer vardır. Bu boşuna değil arkadaşlar. Buraya çevirdiğiniz zaman
R tuşu. Bizde ne R değil mi?
bu M.
Ha, pardon M'ymiş.
Burada böyle hepsi dökülmüş oluyor. Tamam şimdi
Pekmez koyuyoruz şu an. Yarım çay bardağı.
normalde hayatta bak böyle bunları şey yapmam. Pisletmem. Ama işte video olunca.
Bir tane sarıdan koyuyoruz sadece.
Yumurta sarısı. Tamam. Şimdi çıkacağım.
Çevir çırpıyoruz şu an.
Bu arada gösterdiğimiz hiçbir şey reklam değil.
Oraya kesin mi?
Keşke reklam olsaydı. Mesela. Yani keşke reklam olsaydı. Bundan sonra ama işbirlikleri gelir.
Gelecek. Kesinlikle tamam, kesinlikle gelecek çünkü ben varım burada.
Gelecek. Bir şey söyleyeyim mi? Tövbe haşa. <laughs> Bir şey söyledim.
Şu an çok, çok kötü bir şekil aldı da sen devam et biraz daha.
Rengi mi? Hayır bence.
Biraz koyu ama.
Hayır bence bizimki açık kadınınkine göre.
<laughs> Tamam.
Tamam mı?
Sadece tek sıkıntımız rengi biraz boka benzedi. <laughs> Bok.
Birazcık koyu ama
Halledeceğiz.
açar açar.
Tamam, halledeceğiz kanka.
Elde yoğuracağız.
Şefim bir dakika. Ben mi şefim sen? Ben şefim sen.
Ben şefim. Sen benim de yardımcı bir çıraksın.
Tamam. Ha. Tamam. Şimdi unu buraya yavaş yavaş dökeceğiz.
Bunu var ya evet, <laughs> dökemeyeceğiz.
Çünkü eleyelim. Aslında büyük şeyimiz var, elek var. İstersen onu yapalım.
Nasıl büyük elek?
Yani böyle eleğimiz var. Tam buraya oturacak bir elek.
Tamam öyle yapalım, öyle yapalım.
Aslında bu da şey ya, havalı diye bunu kullanacaktım.
Dökülür. Tamam o zaman okey.
Ya tamam bekle. Bu tam bunun için üretilmiş.
Abi tamam işte bu. Tamam işte bu.
İşte bu. 3,5 su bardağı un koyun.
Doğrudur. Bir paket kabartma tozu.
Bir paket kabartma tozu. Bu bir tatlı kaşığı. Bir dakika burası söyleyeceğim. Kadın gitmiş.
Kadın değil.
Tamam, biri YouTube'da aynen gitmiş yarım yemek kaşığı yazmış.
Umut Sarı.
Bu ne demek oluyor? Bir tatlı kaşığı.
İnşallah öyledir bu arada.
İnşallah bu arada çok biliyormuşum. O ne?
Bir tatlı kaşığı zencefil.
Tamam, bu da bana fazla geldi, bilmiyorum. Şimdi bunu eliyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Kabarması için. Ama aslında kurabiyenin çok kabarması da gerekmiyor. Bunu yani niye yapıyorum bilmiyorum.
Yapalım olsun. Şefler böyle böyle yaptığı için.
Evet.
Şefler böyle yapıyor.
Oo, çok istiyor. Umut Şef böyle yapıyor. Şimdi elimle girişeceğim. Ellerimi yıkadım. Umut o tırnaklarım ojeli diye linçledi beni ama biz yiyeceğiz yani.
İnşallah. Bizim mutfakta böyle böyle bir şey yok tabii ki.
Evet. Mi girecek?
Hayır yok. Başka bir malzememiz yok zaten.
<laughs> Bunlar çok tatlı. Bakın ben gibi.
Şu benim bu arada.
Aynen o Umut. Ben de neyim ben? Geyik. Hayır ben geyiğim.
Geyik nerede? Ha.
<laughs> Hayır o benim ya.
Hangisi? O benim oğlum.
<laughs> Çoraplarımı
Düşen şimdi.
ambardan aldım. 40 TL. Bunu böyle böyle yapıyoruz. Bu elimizin sıcaklığıyla iyice şey olacak. Bütünleşecek bu.
Orijinal.
Yani. Aslında bizim hazır kurabiyelerimiz var. Biz yaptık.
Evet.
Ya getir. Biz yaptık.
Sizin için tekrar çekiyoruz.
Bizim unlu mamullerimiz var aslında. <laughs> Sizin için de tarifi çekelim. Evet, biz bunları yaptık aslında. Ya şimdi bir dakika, doğru söyleyelim ya. <laughs> Bunları Ikea'dan aldık. Ama istediğimiz şey, yapmamız gereken şey.
Rating değil mi her şey?
Yemin ederim bir getir. Bak getir bir tanesini. Renge bak.
Aynısı. Var mı fark arkadaşlar?
Yemin ederim aynısı.
Yok.
Yemin ederim aynısı.
Bir dakika dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir senden bir şey isteyeceğim. Bir dakika.
Bir dakika bırak benim. Tamam hadi yapma.
Bak tam. Şimdi biraz Umut da bastırsın, benim gücüm şey oldu. İyice bu böyle olsun. Ondan sonra sarıp streçle 15 dakika dolapta bekleyeceğiz. Umut da biraz yapsın. Yani ay şöyle bak. Kına yaktım.
Ne? Aşkım.
Biz az mı çiğ köfte yiyoruz?
<laughs>
Bakar mısın şuna?
Oh my God.
İşte o mükemmel folyomuz.
Şimdi aynen. <laughs> Umut'a dedim ki bana folyo alır mısın dedim. Getirdi şey bu. Bunu kanalda kızlara göstermiştim.
3 yıldır folyo almıyoruz.
Boğuluyordum hatırlıyorsan. <laughs> Onun fotoğrafını da tam şuraya.
Şuraya koydum.
<laughs> Şuraya koyuyorum. Ne testi yapıyor? Kadın tavana atıyordu.
Tavan açacağız şimdi arkadaşlar.
<laughs> Düşünsene düşürdüm.
Tamam, çok iyi oldu, çok iyi.
Tamam, bir şey söyleyeyim mi? Önce burası temiz bu arada. Biz, yani Umut elle sildi. Ben şunu şöyle sadece bir yuvarlak yapmak istiyorum. Evet. <laughs> Tamam. Gerçekten kadınınki de tam böyleydi ya. Bak buydu abi.
Abi tabii çok iyi oldu şu an.
Evet. Tamam evet. Koy şimdi. Bunu da ortasına. Ama biraz daha çek şöyle. Keseceğim. Sonra da kapatacağız. Bazı şeyler keşke ben söylemeden olsa.
Tamam, çekiyorum geri.
Niye çekeceğim?
Sarmayacağız mı?
Kes öyle saralım.
Ya makas folyo mu kesti hiç? Allah aşkına.
Yani ya. Neyse tamam.
Tamam işte bitti bitti.
Evet güzel.
Abi folyo 80 milyon folyoyu böyle kesiyor yani.
<laughs> Evet.
Bize makasla folyo kestirdi.
Bunu 15 dakika mı?
15 dakika buzdolabına bekliyoruz.
Buzdolabına koyuyoruz. Olduktan sonra geleceğiz. Sonra da şekil vereceğiz.
Geri geliyoruz.
Tut Umut, tut tut tut. Şimdi birinci aşamada çoğunlukla ben yaptım. Şimdi Umut'a bırakıyorum. Farkındaysanız artık tariflik bir şey kalmadı.
Şarjı bitti, şarjı o yüzden.
Kaldırdı.
Yani tarif bir şey kalmadı için değil.
Aynen. Evet. Şimdi bir dakika bir daha gösterelim. Pişirme kağıdı, hamurumuz ve bir daha böyle üstüne pişirme kağıdı koyduk. Şimdi onu merdane ile böyle açacağız.
İnşallah.
Evet. Merdanemiz bu vardı sadece.
Ah, dönmüyor.
<laughs>
Tut kağıdı. Kağıt dönüyor. Tamam döndü.
Bir dakika bak, ben önce böyle yapıyordum. Yani turta yaparken tart. Böyle elimle böyle bastırıyorum.
Bu mu var gerçekten?
Evet. <laughs> Deneyelim mi?
Evet.
Ama dur önce şunu. <laughs>
<laughs>
Ya evet, annem çeyizime sadece bunu almış. Şey, babaannem.
Yani burada milyon tane bir şey var. Bu yok yani.
Evet. Dene bakalım kanka.
Tut sen yine abi.
<laughs>
Nasıl açıyor?
Bir şey söyleyeceğim. Ya kim düşündü bunu?
Ben düşündüm tabii ki. Çevir.
Evet usta. Yes chef. Çorabımı bir dakika.
Çevir.
Güzel oldu mu?
Tamam, gayet iyi.
Evet. Nasıl bir şey oldu onu gösterir misin seyircilerimize?
Alttan destek.
Evet, böyle bir şey oldu.
Nerede benim? Heh.
Al hadi sen. Onları da getir ki.
Kurabiye adam.
Ben çam ağacıyla yapacağım. Evet, böyle şekillerini çıkarıyoruz. Şöyle şeker yapacağım.
Bu çam ağacı.
Bakın çam ağacımız var. Hayır, o şey.
Bu ne?
O ne lan?
Ne?
Lamba gibi bir şey o. Bir çıkar bakalım, belki daha iyi görür. Böyle bak, değerlendir tamam mı alanları? O ne acaba? Eldiven gibi. Eldiven al. Ha yo, eldiven bu.
Ne eldiveni ya? Şey bu ya, saksıda işte. Saksıda ağaç gibi bir şey bu.
Saçmalama. O başka bir şey bence. Bu da karımız, kar. Sonra bunları ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın.
Aşkım bu kopuyor ama ya.
Tamam, bir şey olmaz.
İnce ince diye çok.
Tam orası kalsın, onu çıkarmayız.
Kalsın o.
Bakın. Böyle glazürlerimiz var. Bunu kadın kendi yapmıştı ama biz hazır aldık. Çünkü neden olmasın.
Başka? Şuraya neyle değerlendirebiliriz? Ufak.
Şu olmaz. Şeker olur.
O olur, o şeker olur. Şundan bir tane de yapalım şuraya.
Ha. O ne olduğu hakkında bir fikrimiz olmadığı için.
Olsun.
Biz şöyle bir tepsi yaptık. Gerisine çok <laughs> üşendik. Onun için böyle çay yanına kurabiye, küçük kurabiye gibi yapıyoruz. Yani önemli olan zaten bir tepsi yaptık. Süsleyeceğiz yani.
Baksana oraya.
Aynen.
Bir sürü var.
Aynen. Fazla dağınık çalıştık. Arkayı mutfağı görün. Ama burada iyi bir şey var ki.
Tut.
Ada çorabı.
Karşımdan tut.
Ada çorabım.
Hafif kaldır. Gel. Aşkım bağırma.
<laughs>
Gel. Da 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 da. <laughs>
Dur, dur. Zurnanın zor dediği yer. Evet, biz bunu ama ona göre kesmiştik.
Sen ölçtün.
He, fazla yaptık ya biraz yanları.
Fazla kestin ya.
Tamam.
Şuraya koy, şuraya.
Onun yanına he.
Öbür partiyle pişiririz. Öbür partiyle pişiririz.
He. Dur. Çok yan duruyor ya.
Tamam ya.
Böyle olsa bir şey olmaz herhalde ya.
Olur, hiçbir şey olmaz.
Evet.
Harika.
Çok iyi.
Benim tarifimle o zaman.
Pika mı? Evet böyle şimdi fırına çoraplarımızı.
Gidiyoruz. Ben gösteremem. Evet.
Evet şöyle koyduk. Bunu da kapatıyoruz. 12 dakika <laughs> ürünlerimizi bekliyor çoraplarımı. <laughs> Tamam hadi bakalım. Tamam şimdi kaldır biraz. Ay çok güzel görünüyorlar. Yılbaşı kurabiyelerimiz. Çünkü benim elim yanma olasılığı olabilir diye. Ya çok iyi de şu köşedeki yanmış. Evet bunları böyle tabaklara alıyorum. Şöyle yapacağız. Aynılarının iki tarafa da aynı şekilde koyacağız. Bakın Umut'un süslemesi mi daha iyi olacak yoksa benimki mi? Şu sağlam. Bunu alıyorum.
Evet.
Ya sağlam derken bazıları çok ince olduğu için daha fazla yanmış. Ama bence 12 dakika tam ideal. Evet arkadaşlar şu an mantımız Umut'a da birer tane her şeyden, bana da. Bakalım hangimiz daha iyi süsleyecek. <laughs>
Kopya çektiğini gördüm daha demin.
Hayır. Bakacağım ki buradan bir şeyler. Şunu yapmak istiyorum ben bu arada.
Nasıl yapacağım?
Beraber yapalım. Buradakinin aynısını. Kanka. Nasıl gidiyorsun? <laughs>
Çok kötü.
Ya ama bir yerde bitmiyor, farkında mısın? Bak buraya yoğun.
Evet, bitmiyor. Evet.
Çok kötü. Bak benimkine.
Nasıl güzel oldu ya.
Atkıya bak. Çok iyi oldu. Şimdi üzerine kırmızı kırmızı noktalar yapacağım. Ama bu nokta şeklinde durmuyor ya. Neyse artık.
Bak bu yeşil güzel.
<laughs> Hayaller hayatlar bu arada. <laughs> Aşkım senin resmin kaçtı.
Ya şimdi resim değil. Durmuyor ki.
Evet ya. Aa bak bu çaprazı çok iyi yaptım ben. Benim gözleri şaşı oldu. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu beyaz da sıvı mesela.
Evet.
Var yani bazılarında.
Şu fırını kapatsam mı acaba?
Bizim sadece işimizi görecekleri yapıp diğerlerini sallamamamız kurabiyeleri. Ya bir şey söyleyeyim mi? Ayarı iyi yapamadım. <laughs> Takke gibi oldu. <laughs> Kafayı yer kalmadı. Dur şöyle yapalım.
Şu ağacın güzelliğine bak.
Ağacı ben de güzel bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ya sen ne kopyacı bir çocuksun ya.
Nereden kopya çektim?
O kadının videosundan.
Bu kadar da iftira olmaz ya.
Ay aşkım. Nasıl olmuş?
Evet güzel oldu ama benim buradaki bu kırmızı yüzünden <laughs> bütün her şeyim gitti.
Yeşilin daha mı koyu?
Evet. Kıskanma. Şu kırmızıyı iyice sallayayım.
Gerçekten yeşilin daha mı koyu seni?
Hayır ya, aynı.
Baksana bence benimki açık biraz. Benim Parkinson'um var. <laughs> Benimkine bak.
Ne yaptın oğlum?
Güzel göremedim.
Abi şekerim çok kötü oldu. Ama orada bir renk cümbüşü yaptım.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Tasarım çok iyi oldu lan.
Çok iyi oldu.
Senin şekerin gerçekten çok kötü olmuş. Senin yapmak istediğini anladım ve onu ben yapacağım şimdi, hayata geçireceğim. <laughs> Gerçekten senin yapmaya çalıştığını anladım. Uf, elim...
Abi gerçekten çok zor.
<laughs> Evet.
Bak gerçekten çok zor.
Yani helal olsun yani bu işin ustalarına.
İzlerken şimdi diyeceksiniz ki salaklara bakın.
<laughs>
Ama gerçekten çok zor.
Elim ağrıdı yani. Bu işin ustaları gerçekten. Şöyle yapacağım bu arada aşkım. Yani o pastacı kadına bir laf etmiştik, hatırlıyor musun? <laughs> Ama senin hayata geçiremediği fikri ben hayata geçirdim. Şöyle bir düşüncem var. Acaba şuradan şöyle yeşil geçireyim mi? Bozayım mı acaba? Sence?
Ben anlamam. Bu ne oldu peki?
Aşkım. Çok... <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Balon yaptım. Tamam abi bitti. Ondan geriye sayayım mı? Şef.
Hayır dur.
Bak. Ya çok güzel oldu.
Evet, güzel.
Ben bunu yapmadım ama bunu hemen böyle random bir şey yapacağım.
Bir ketenpere yaptım burada bana.
Nerede?
Burada bana bir şey verdin. Kırmızı verdin.
<laughs> Bence net benim cookie'm, cookie adamım ve şekerim iyi.
Dandik kırmızı. Evet, orada biraz güzel oldu.
Diğerlerine bak şu istediğim gibi olmadı falan. Neyse. Neyse son <laughs> böyle.
Al işte.
Neyse gösterdik yani alemi. Önce cookie adamımızı gösterelim bir.
Ben göstermiyorum. Ben yok ki.
<laughs>
Ben yapmadım.
İstersen bunu al. <laughs>
Dur.
Aşkım bu ne? Çok uğraştın mı bunun için?
Gerçekten ama bu burada beni bir şey yaptın ya. Senin yüzünden oldu bu.
Şey kızın saçlarının dipleri mi gelmiş?
Evet.
Neyse böyle.
Bu daha genç o yüzden.
Şimdi kar topumuz, karımızı gösterelim. Kar. Bakın. <laughs> Umut mandala yapmış. <laughs> Neyse şimdi şekerimizi <laughs> gösterelim.
Şeker fena değil.
Bakın. Evet, Umut'un şekerinden ben çaldım bu arada Esna'nın. Ama Umut bunu yapmak istiyordu. Yapamamış. Ben de yaklaştır biraz daha iyi görsünler. Ha. Ya senin için diyorum, yoksa bana oy verecekler yani. Sonra ağaç. Umut'un ağacı benimkinden daha iyi oldu. Benimki sanki düğün organizasyonu var da sanki yukarıya asılan şeylere benzemiş. Onu yapmaya çalıştım ama yapamadım.
İşte.
<laughs>
Olmaz.
Balonumuzu göstereceğiz. Ay balonu ben daha yeni yaptığım için tam kurmamışım. Benim de ikinci cookie adamım var.
Bence gayet iyi. Şöyle çok şey yapmayalım.
Yakınlaştır, yakınlaştır. Güzel seninki. Buna ekstra giriyor. <laughs> Evet. Son kahvemiz. Umut kalsın. <laughs> Umut'un tek çeyizi bu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basın.
Abone olup
Abone olun ve beni Instagram'dan takip edin. Kocamın hesabı açık değil. Takip etmenize gerek yok.
benim değil. <laughs>
Neyse hepinize görüşürüz.